Siz bizi daha ne kadar bekletecekler?
Ne bileyim ben Firuzan.
Baba gel inat etme. Gideyim anlatayım her şeyi. Ben yaptım, kimsenin haberi yoktu diyeyim, bitsin gitsin şu iş.
Sen mi yaptın?
Hayır.
E öyleyse.
Aziz, belki de o kadar kötü bir fikir değildir. Yani senin hapse girmenin kime faydası var Allah aşkına?
Konumuz bu mu?
Konumuz bu değil sene.
Sana bir şey olmayacak. Sen dert etme.
Ya bana bir şey olmayacak biliyorum ama sana da bir şey olmasını istemiyorum.
Baba bırak anlatayım.
Yahu ikide bir de açıp durma şu konuyu. Tamam, bir şekilde çıkacağız işin içinden. Tamam. Senin bir suçun yok.
Pazarlık edebiliriz. Ailemizin şerefi itibarı kurtulur.
O benim vazifem. Gerekirse bütün suçu üstlenirim. Sana kalmaz o iş.
Ay gözlerim doldu. Aziz delirdin mi sen ya?
Firuzan, sus.
Bence de Firuzan.
Tamam. Kim istiyorsa üstüne alsın. Ama yeter ki buradan bir an önce çıkalım lütfen.
Firuzan da tam kara gün dostu çıktı.
İlhan, sen de sus.
Müdürüm.
Heh, gel gel. Ne yaptınız?
Müdürüm, kadınların ve Necati Türel'in şirketle hiçbir bağlantıları yok. Evdeki aramalarda da bir şey çıkmadı. Savcılık salıverilme yönünde talimat verebilir.
İlhan ve Aziz Türel.
Onları tutuyoruz. Dosyalarını hazırladık. Savcılığa sevk edeceğiz.
Güzel, elimizi çabuk tutalım. Bir an önce bitirelim bu meseleyi.
Savcı Bey'in haberi var. Durumu bildirdik. Zaten deliller de net. Muhtemelen tutuklanacaklardır.
Tamam, hata istemiyorum bu işte. Her şeyi didik didik edin, ne var ne yok savcıya bildirin.
Emredersiniz müdürüm. Zaten adamların uçaklarında kilolarca uyuşturucu çıkmış. O bile yeter.
Vay be, Türel ailesi uyuşturucu kaçakçısıymış. Hiç aklına gelir miydi?
Vallahi şimdiye kadar hiç renk vermediler. Şüphelenmedik bile.
Neyse, aferin oğlum. İyi iş çıkarttınız. Aynen devam. Bu memlekette bir gram zehir kalmayıncaya kadar devam. Bizim işimiz bu.
Sağ olun müdürüm.
Size sağ olun.
Biz gidebilir miyiz artık?
Evet Firuzan Hanım.
Oh çok şükür.
E, babamlar ne olacak peki?
Onları mahkemeye sevk edecekler. Artık hakim ne derse o.
Nasıl yani? Tutuklandılar mı?
Bunları dışarıda konuşabilir miyiz lütfen? Bir an önce çıkalım şuradan hadi.
Buyurun.
Şey bu arada ben size bir otel ayarladım. Geceyi orada geçirirsiniz. Eve gitmeseniz daha iyi olur.
Neden? Bir sakıncası yok demiştiniz.
Şey bu operasyonla alakalı değil. Evde ufak bir olay yaşanmış. Olay yeri inceleme ekibi birkaç gün evi kapalı tutacak.
Ne? Ne olmuş?
Tam bilmemekle beraber bir saldırı yaşanmış.
Ne?
Ne saldırısı ya? Abim evdeydi.
O iyi, merak etmeyin. Ufak bir yara almış ama iyileşecek. Bu arada Celal Kün diye bir çalışanınız varmış galiba.
Evet Maraşlı.
Ne oldu ona? İyi mi?
Sanırım abinizi korumaya çalışırken ağır bir yara almış. Ameliyattan çıkmış ama şu an komada. Açıkçası doktorlar pek umutlu değil.
Ne diyorsunuz siz ya? Ne, ne diyorsunuz siz? Hemen gidelim buradan, hemen.
Mahur, Mahur Dur bir sakin ol.
hemen gidelim.
Mahur, Mahur. Allah'ım bunlar nereden çıktı?
Mahur Hanım geçmiş olsun.
Ee, beyefendi biraz Acaba?
Mahur Hanım bir açıklama yapacak mısınız? Babanız ve abiniz yoklar. Tutuklandılar mı acaba?
Ailenizin uyuşturucu ticareti yaptığı doğru mu? İddialar hakkında ne düşünüyorsunuz Mahur Hanım?
Arkadaşlar lütfen. Ailemizin bu üstüne atılan iftiralarla hiçbir alakası yoktur. Bu tamamen ailemizin şerefine atılmış bir lekedir, bir operasyondur, algı operasyonudur. Lütfen bakın nasıl biz çıktıysak Aziz ve İlhan da aynen bizim gibi aklanıp çıkacaktır, merak etmeyin.
Geçtiğimiz günlerde şirketinizin genel müdürü öldürüldü. Onun aile işlerinizle bir ilgisi var mı? Uyuşturucu çeteleri arasında bir savaş olduğu düşünülüyor. Sergiye yapılan saldırının bu hesaplaşmayla bir ilgisi var mı acaba?
Ya yeter! Yeter, indirir misiniz şu kameraları artık? Görmüyor musunuz? Acı çekiyoruz biz ailecek. Benim babam içeride, abimi aldılar. Bizim ailemiz de aldı burada ya. Siz neden bunu anlamıyorsunuz?
Gel, gel.
Ya kapatır mısınız şunu?
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen. Müvekkillerimi daha fazla üstüne gitmeyin rica ediyorum. Daha sonra açıklama yapılacak lütfen.
Çok kısa bir açıklama yapar mısınız?
Tamam, daha sonra açıklama yapılacak. Teşekkürler, teşekkürler. Daha fazla üstüne gitmeyin lütfen, tamam. Çok sağ olun.
Nereye gidiyoruz?
Otele hayatım. Avukatı duydun.
Tamam, beni hastaneye bırakın önce.
Mahur, bak bu aralar ortalıkta pek görünmesek iyi olur. Her yer basın kaynıyor, gördün. Hem Necati de iyiymiş zaten. Şimdi aracı göndertir, onu aldırtır getirtiriz otele.
Tamam, siz beni önce hastaneye bırakın, sonra ne yapıyorsanız yapın.
Mahur, ne olur sakin ol. Bak Maraşlı da iyileşecektir.
Ya Dilşat komada dedi, komada, duymadın mı? Beni hastaneye bırakın yoksa ben iniyorum, kendim gidiyorum.
Tamam tamam. Ee, önce hastaneye gidelim.
Tamam Firuze Hanım.
Alo.
Abi iyi misin? Sabahtan beri sana ulaşmaya çalışıyorum.
Telefonu attım. Hastanedeyim.
Evet biliyorum. Bütün şehir çalkalanıyor. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Beni merak etme.
Hangar basıldı. Bütün Türeller tutuklandı. Bana anlatman gereken bir şey var mı?
Bunları sonra konuşuruz. Sen şimdi eminsin değil mi? Şirket üzerinden sana ulaşabilecekleri hiçbir açık bırakmadın.
Hayır, bir takım yabancı şirketlere ulaşabilirler. Ama orada da muhatap bulamayacaklar.
Güzel. Şimdi senden sessizce beni beklemeni istiyorum. Ben gelene kadar hiçbir yere çıkma. Hiçbir şey yapma. Tamam mı? Kapıdaki korumaların sayısını da arttır.
Tamam.
Tamam. Ben yine arayacağım seni. Çok teşekkürler. Çok naziksiniz. Kolay gelsin.
Baba ne yapacağız?
Artık yapacak bir şey yok oğlum. Hepsi benim suçum.
Olur mu baba? Benim demişti. Hayatımızı mahvettim. Baba, bütün suçu üzerime almaya razıyım ben. Yeter ki sana bir şey olmasın. Zaten artık benim buradan kurtulmam imkansız.
O kadar basit olacağını zannetmiyorum o işin.
Niye? Avukatla konuşuruz. Babam emekli olduktan sonra o da her şey diye ifade veririm.
Kime neyi inandıracaksın ki? Bütün ilişkilerimiz, en ufak hatamız, en ufak açığımız bu işle ilişkilendirilecek. Sen merak etme. Seni burada tek başına bırakacak değilim.
Ne olursa olsun seni çok seviyorum baba. Hep senin gibi başarılı bir iş adamı, senin gibi baba olmaya çalıştım.
Oldun da zaten. Sadece baban günahlarını örtmeyi bildi. Sen bilemedin.